Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada cevizli çörek tarifim var. İsterseniz kahvaltıya, isterseniz beş çayına bu çöreği gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı da ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 paket maya, silme 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şöyle spatula ile bir karıştırdıktan sonra hemen sıvı yağı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Saatlerce fırın beklemenize gerek yok arkadaşlar. Bu çörek gerçekten çok güzel oluyor. Kolay bir çörek tarifi paylaşmak istedim sizlerle. Tekrar karışımı karıştırdıktan sonra üzerine unu ekliyorum ve unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre. Unu azar azar ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Bazı unlarda değişiklik oluyor arkadaşlar. Su alma kapasitesi biraz farklı oluyor. Bu yüzden 4 veya 4,5 kullanabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Bakın hamurumun kıvamı aynen bu şekilde. Toparlayıp güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Bu arada bir su bardağı ince çekilmiş cevizin üzerine birazcık sıvı yağ ekliyorum. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekledim. Oda ısısında beklettiğim tereyağından da 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu arada hamurum güzelce mayalanmış. Şöyle bir toparlayıp maya kokusunu çıkartıyorum. Ve hemen bezelerimi hazırlıyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda 12 adet beze hazırladım. Üçer katlı yapacağım için bezeleri eşit şekilde hazırlıyorum. Hemen bezenin bir tanesini tezgahın üzerine alıp küçük bir şekilde açıyorum. Şöyle küçük pasta tabağı kadar açtım. 3 tanesini aynı şekilde açıyorum. Şimdi üçüncü bezeyi de açıyorum. Elimle kolay bir şekilde açılıyor.
Bu şekilde açtıktan sonra yemek kaşığının birazcık şöyle ucu ile arkadaşlar cevizden alıyorum. Açtığım bezenin içerisine sürüyorum. Aynen videoda gördüğünüz gibi. Diğer açtığım üzerine kapatıyorum. Yine aynı şekilde kaşıkla alıp cevizli harçtan yine üzerine sürüyorum. Üçüncüyü de üzerine kapatıp bir katman daha sürüyorum. Şöyle kenarlarından toparlayarak tekrar bir beze haline getiriyorum. İçe doğru toparlıyorum. Cevizli taraf içte kalacak arkadaşlar. Tekrar büyük bir beze yapıp kenara alıyorum. Bütün bezelerde bu işlemi uyguluyorum. Daha sonra ilk hazırladığım bezeden açmaya başlıyorum. Toplamda 4 tane çöreğimiz oluyor arkadaşlar. İlk bezeden yine elimle açmaya başlıyorum. Dinlenmiş olduğu için kolay bir şekilde açılıyor. Yavaş yavaş bastırarak açalım. Yavaş yavaş açalım ki ortada çatlama patlama olmasın. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Bu şekilde açtıktan sonra ısıttığım tavanın içerisine hemen pişirmeye alıyorum. Pişirirken mutlaka ocağın altını kısık ayara getirelim. Tavanın içerisine koyduktan sonra şekli bozulduğu için arkadaşlar şöyle kenarlarına tekrar yuvarlak forma getirene kadar elimle düzeltiyorum. Kısık ayarda bu şekilde yavaş yavaş pişiriyorum. Kesinlikle içi çiğ kalmıyor. Çok güzel pişiyor. Ara katlarında yağ olduğu için böyle tel tel ayrılıyor. Üzeri çıtır çıtır oluyor ilk piştiğinde. Daha sonra üst üste koyduğumuzda yumuşacık ve çok lezzetli bir çörek oluyor. Evinizde ceviz varsa mutlaka bu tarifi deneyin derim. Aynı tarifi fırında da yapabilirsiniz ama bu bana daha pratik geliyor. Tavada daha çabuk oluyor. Fırında denemek isterseniz sadece üzerine biraz yumurta sarısı sürerek fırında pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çevirerek iç kısmında hamurlaşma ve çiğ kalma olmaması için mutlaka kısık ateşte pişiriyorum. Çevirerek iki yüzünün de kızarmasını bekliyorum arkadaşlar. Kızardıktan sonra hemen servis tabağıma alıp diğerlerini pişirmeye geçiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi tavaya alırken şekli bozulduğu için tavaya aldıktan sonra elinizle tekrar yuvarlak bir şekilde getirene kadar elinizle düzeltebilirsiniz.
İsterseniz 5 çayına, isterseniz sabah kahvaltısına deneyebilirsiniz. Gerçekten çok yakışacaktır. Eminim sizler de beğenirsiniz. Denediğiniz zaman yorumlar kısmından yazarsanız sevinirim. Aynı şekilde ikinci çöreği de çevirerek yavaş yavaş kızartıyorum. Daha güzel kızarmasını istiyorsanız üzerine birazcık daha sıvı yağ sürebilirsiniz. Buna birazcık sıvı yağ sürüyorum. Çöreklerin tamamını aynı şekilde pişiriyorum. Eğer buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açarsanız hemen tariflerimden haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Tamamını pişirdikten sonra sizlere şöyle ara katlarını da göstereceğim. Gerçekten harika bir çörek oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şimdi artık sizlere çöreğimin son halini göstermek istiyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda 4 adet çörek yapmış oldum. Şöyle bölüp bir göstereyim arkadaşlar. Bakın kesinlikle hamurlaşma olmadı. Bol cevizli ve çok lezzetli bir çörek oldu. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz çöreğimin son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.